Ne diyorsun lan? Hoho Derya Hanım. Ne yaptın ya? Gömü buldun kızım. Hani işsizdin sen?
Artist oluyorum oğlum. Bugün bir kast ajansına yazıldım. Padişahın Haremi diye bir dizi başlıyormuş. Ay olur da güzel gider dizi tutarsa. Vallahi otururum haremimin kadını olurum ya.
Oo.
Alırım da yövmiyemi. Oh mis.
Hadi bakalım. Helal olsun.
Oo, telefon yapmışız.
Hem de en akıllısından yaptım da.
Ay kulun telefona verdiği şu aklı Allah da sana vereydi ya. Ne yapacaksın oğlum sen akıllı telefonu, yarım akıllı.
Millet ne yapıyorsa ben de onu yapacağım kızım. Böyle fotoğraf çekeceğim, internete koyacağım.
Ha iyi, ilan et hadi.
Ha. Çek bakayım.
Dur daha ünlü olmadım ya.
Ha.
Ne lan böyle?
Ana, dur bakayım dur. Yuh! Oğlum çok güzel araba. Kaç kilometrede bu?
Var işte birkaç kilometre.
Hayırlı olsun.
Sağ ol bacım.
Ne biçim adamsın oğlum sen? Sahilde bıcı bıcı, mahallede sağ ol bacı falan. Oldu.
Ağır gel bakalım.
Ya kardeş katili yapma beni. Bacıymış. Geri zekalı.
Ya.
Kral.
Fena değil mi?
Allah belanı versin hayvan herif!
İşleri ters gitti. Asabı bozuk be kızım.
Anne onun asabı değil, karakteri bozuk. İrem'e vurmaya kalkarsa ne yapacağız? Gidelim anne buradan. Gidelim. Korkma bu kadar. Ben bakacağım size. Onun bulamayacağı bir yere gideriz.
Elde yok, avuçta yok. Nereye gideceğiz be kızım?
Ben yeni bir işe girdim. Daha çok kazanacağım.
Nasıl bir yermiş? Dikkat etseydin.
Anne buradan daha kötü bir yer mi var? Baksana. Huzurumuz mu kaldı? Senin kocam diye savunduğun adam her gün içiyor. Alkolün teki, kumarbaz.
Kızım,
Sürekli seni dövüyor anne.
kocam o benim. Nasıl bırakırım günah?
Biz... İrem kalk.
Her yaz Çeşme'yi mesken tutan sosyetik güzel, kışın bronz tenini korumak için Dubai'ye gidiyor.
Ee, arada küçük kaçamaklar yapıp kendimi şımartmayı seviyorum tabii. Dubai benim ikinci evim.
Sıkıldıysan kalk biraz sahile inelim.
Ne sahili anne ya gece gece?
E tabii. Sen şimdi bugün bol bol deniz havası almışsındır.
Arayıp hemen yumurtladı mı Bora?
Ay yok canım. Olur mu öyle şey Sibel? Ben bugün seni aramıştım, telefonun kapalıydı. Zinet Hanım söyledi. Yani Bora Bey'le dedi çıkacaklar dedi. Bora Bey onu teknesine davet etti dedi.
Çetesiniz siz. Resmen çetesiniz yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.